Herkese merhaba, ben Murat Kaymaz. Şu anda spontan bir video yapıyorum. Hiç böyle hesapta kitapta yoktu. Daha önceki videomda bahsetmiştim yollar hakkında, biraz da trafik hakkında ufak tefek bahsetmiştim. Olur da Rusya'da araba sürerde kaza yaparsanız yani yapmayın. Özellikle Rusya'da hiç kaza yapmamaya çalışın. Çünkü arkamda şu anda bir tane kaza yapılmış. Bir tane gazel kamyonet arabaya vurdu. Tam böyle kavşak. Kavşakta lambaların olduğu yerde ve işlek bir saatte. Bu arabalar yaklaşık bir buçuk saatten beri burada duruyor. Trafiği kilitlemiş durumda. Şimdi kamerayı çevireyim. Öyle bir bakalım hem de anlatayım size olayı. Şimdi arkadan güneş de vuruyordu da biraz ön alayım dedim. Bakın tam şu anda lambaların olduğu yer. Bu otobüs aslında normalde şuraya doğru dönmesi lazım. Dönemiyor. Şimdi bu araba geçecek, dönecek. Otobüs buradan manevra yapmaya çalışacak. Bu arabalar da aşağı gitmeye çalışacak. Ya buradaki sıkıntı şu anda burada. Bizde biliyorsunuz e, kaza yapıldığı zaman taraflar hemen kaza anındaki fotoğrafı çekip olduğu yerde kaza tutanağı tutuyorlar. Burada öyle bir durum yok. Burada ekspert, ekspertizleri bekliyorlar. Ondan sonra polisi bekliyorlar gelmelerini. Yani bu süre bir saatte olabilir, iki saatte olabilir, beş saatte olabilir. Şimdi size şöyle göstereyim. Bakın şu anda kuyruk buraya kadar gidiyor. Biraz rüzgar olabilir. Hiçbir şey almadım çünkü spontan video olduğu için. Burası böyle. Daha önceki videolarımda gösterdim. Buradan kamyonlar da geçiyor. Koca tırlar geçiyor. İnşaat için bloklar taşıyorlar. Bakın şuradaki iki tane arabanın durması. Hemen şöyle göstereyim. Mümkün olduğunca kulaklık yerini kapamaya çalışıyorum da rüzgar gelmesin diye. Bakın şu andaki buradaki kuyruk böyle uzamış durumda. Otobüsler burada dönmekte sıkıntı yaşıyor. Sinirler artık gerilmeye başladı insanlarda. Saat şu anda dört buçuk. Öğleden sonra beşten sonra buradaki trafik yoğunluğu iyice artıyor. İnsanlar işten eve gelmeye başlıyorlar.
Yavaş yavaş korna sesleri de artacaktır. Normalde insanlar burada korna çalmıyor arkadaşlar. Burada yaşadığımız sıkıntılardan biri de bu. Yine <laughs> bir şey göstereyim. Abi yine burada çukur var. Birçok yere yama yaptılar. Daha buralara henüz yama yapmadılar. Şuradan dönerken araçlar sıkıntı çekiyor. Bakın şurada yine trafik yoğunlaştığı zaman şu çukura araçlar giriyor. Ya burada problemler bitmiyor. Kim bilir daha kaç saat bunlar burada bekleyecek. Ve bu kuyruk daha ne kadar uzayacak. Burasını da görün. Hep olumsuz şeyler paylaşıyor gibi oluyorum ama her şeyde olumsuz değil tabii bu kadar. Şu anda burada insanlar birazcık homurdanmaya başlasa çok aşırı derecede bir sinirlilik yok veya korna çalıp da insanlar birbirini taciz etmiyor veya kızdırmıyor. Sabırla lambanın yanmasını bekliyorlar. Sabırla oradaki otobüsün dönmesini bekliyorlar. Burada da böyle bir şey var trafikte. Şimdi ilerleyen günlerde havalar yavaş yavaş ısınmaya başladı. Biraz da şehir merkezindeki trafiği ben ele alacağım. Biraz daha havaların ısınmasını bekliyorum. Şu an gene soğuk. Önümüzdeki yapacağım videolardan biri de buradaki trafik akışının nasıl gitti. Yani insanlar korna çalmıyor, kavşaklarda yol veriyor, yaya geçitlerinde yol veriyor. Şimdi biraz tuhaf gelebilir ama buradaki insanlar trafikte olması gerektiği gibi hareket ediyorlar. Rusya'da olumsuz şeyler olduğu kadar da trafikte ilerlemenin rahat tarafları da var. Yavaş yavaş önümüzdeki günlerde bu konuyu da ele alacağım. Çok ani, spontan bir video oldu. Çok kısa bir bilgilendirme videosu oldu. Yine daha önce söylediğim gibi olur da Rusya'da araba kullanırsınız. Çok dikkatli olun. Mümkün olduğunca kazaya karışmamaya çalışın. Herkese sevgiler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.